Merhaba arkadaşlar, ben Enis Alkan. Bugün sizlerle aliexpress nedir? AliExpress'e nasıl kayıt olunur? Ve özellikle herkesin merak ettiği aliexpress güvenilir mi? Bunun dışında bir de AliExpress'ten alışveriş yaptıktan sonra bildiğiniz gibi bir gümrük vergisi ile karşılaşıyorsunuz. Bu gümrük vergilerinin ne kadar olduğunu açıklayacağız. Daha önce Wish alışveriş sitesini çekmiştik ve e, onda hakkında bilgiler vermiştik. Eğer ki merak ediyorsanız o siteyi de hemen kartlardan o siteyi de bulabilirsiniz. O da aynı şekilde bir Çin sitesi. Bugün de AliExpress'i inceleyeceğiz. E, kaliteli ürünler, e, sahte olmayan ürünler almamak için neler yapabileceğimizi, ürünü incelerken hangi detaylara dikkat etmemiz gerektiğini vurgulayacağız. Şimdi fazla uzatmadan AliExpress'in ne olduğu hakkında bilgi verelim. Bazı arkadaşlar bu bilgilerin gereksiz olduğunu söylüyor. Ama e, bir kitle var, o kitle hiç AliExpress'in ne olduğunu bilmiyor. Onun için AliExpress'i tanıtmak zorundayım. Arkadaşlar, aliexpress Çin'de kurulmuş bir web sitesi, alışveriş sitesi. Burada e, istediğiniz ürünü alabiliyorsunuz. Aldıktan sonra tabii e, bir gönderim süresi oluyor. Bu gönderim süresi yaklaşık olarak iki aya denk geliyor. Bazı ürünlerde bu süre bir aya kadar inebiliyor. Eğer ki AliExpress'ten bir ürün almayı düşünüyorsanız şunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle ürünün yorumlarına ve ürünün yıldızlarına dikkat etmeniz gerekiyor. Birazdan onlara değineceğiz. AliExpress'e nasıl kayıt olabilirsiniz? Ee, AliExpress'e iki farklı yoldan kayıt olabilirsiniz. Bir sosyal medya hesaplarınızla direkt AliExpress'e kayıt olabilirsiniz. Diğer bir yöntem ise manuel olarak isminizi, işte e, e-postanızı ve şifrenizi kendiniz belirleyerek AliExpress'e kayıt olabilirsiniz. Söylediğim gibi yeni kayıt oluyorsanız aşağıdaki linki kullanarak. Bunun dışında aliexpress güvenilir mi? Ee, arkadaşlar aliexpress gitti gidiyor N on bir gibi e, sitelere benzer bir site. Yani içerisinde satıcılar bulunuyor. Sadece aliexpress e, satıcıları ve alıcıları buluşturan bir web sitesi. Sadece e, bir sıkıntı çıktığında aliexpress yazıyorsunuz. aliexpress bunu e, çözmeye yönelik. E, sizin önce satıcıyı araştırmanız gerekiyor. Satıcı güvenilir mi değil mi? E, işte sattığı ürünlerde kaç yıldız almış? Sattığı ürünlerde yorumlar güzel mi değil mi? Bunlara bakmanız gerekiyor. En basitinden bir tane ürüne bakalım. İşte şöyle bir ayakkabımız var. elli altı T L yazıyor. Bu ürüne baktığımız zaman Şöyle bir daha basayım. Bu ürüne baktığım zaman elli altı T L ile seksen beş T L. Zaten bunun net fiyatını sepette görürsünüz. Hemen şöyle aşağı doğru kaydırıyorum ve yorumlara bakacağım arkadaşlar. Sizin için önemli olan kısım müşteri yorumları. Gördüğünüz gibi beş yıldız olarak yüzde seksen dört almış. Bu satıcının güvenli olduğunu söyleyebiliriz. Şöyle aşağı doğru kaydırıyoruz. Gördüğünüz üzere bazı alıcıların yorumları gözüküyor. İşte aldıkları ürünlerin resimlerini atıyorlar. Bu resimlere bakarak ürünün sağlam olup satıcının sağlam olup olmadığını kontrol edebilirsiniz. Yani AliExpress sağlam mı değil mi diye bir kavram yanlış olur. Satıcı sağlam mı değil mi daha doğru bir kavramdır. Bir ürünü aldınız ve bu ürün hasarlı çıktı veya sıkıntılı çıktı, değişik bir ürün çıktı. Hemen AliExpress ile iletişime geçiyorsunuz. İstediğim ürün bu değildi veya bu ürün hasarlı geldi bana diye bir mesaj atmanız gerekiyor. Hemen gördüğünüz üzere e, mesaj merkezi denen bir bölüm var. Burada bütün işlemlerinizi halledebiliyorsunuz. Bu işlemleri yaptıktan sonra söylediğim gibi AliExpress'te alışveriş yaparsanız muhtemelen bir sıkıntıyla karşılaşmazsınız. Fakat e, bir yıldızı olan, hiç yorumu olmayan bir ürün alırsanız muhtemelen e, sıkıntılar yaşarsınız. Güvenilirlik konusunda bu şekilde ilerlemeniz gerekiyor. Gümrük vergileri ne kadar? Arkadaşlar Wish'te de söylemiştim, burada da söylüyorum. Özellikle S D kart takılan cihazları almanızı tavsiye etmiyorum. Zira S D kart takılan cihazlarda ek olarak bir sürü vergi veriyorsunuz. Ama S D kart takılmayan ürünlerde gümrük vergilerini şu şekilde sıralayabiliriz. Aldığınız ürünün fiyatının yüzde yirmisi damga vergisi denen, daha doğrusu damga ücreti denen bir bölüm var. Bu da sıfır nokta seksen kuruş. Bunu da bir T L olarak hesaplayabilirsiniz. Gümrük sunum ücreti denen bir bölüm var. Yine bunu da sekiz T L olarak hesaplamanız gerekiyor. Şimdi bu fiyatları baz alarak bir ürünün bize ne kadara geleceğini hesaplayalım. Şu şekilde bir telefonu e, alalım diyeceğim de bu çok karmaşık olur. Şunu alacağım diyelim. Arkadaşlar bunun ortalama fiyatı yüz T L olsun. E, yüz T L'nin gümrük vergisi yüzde yirmi demiştik. yüz T L'nin yüzde yirmisi yirmi T L edecektir. Bunu baz almıyorum. yüz yirmi beş T L'yi baz almıyorum arkadaşlar. yüz T L olduğunu varsayıyorum. Siz de hesaplamalarınızı ona göre yapın. Gümrük vergisi yüzde yirmi idi. yüz yirmi T L oldu.
Damga ücreti bir T L olarak hesaplıyorum. yüz yirmi bir T L. E, gümrük sunum ücreti denen bir bölümümüz var. Bunda sekiz T L olarak hesaplıyoruz. Toplamda yüz yirmi dokuz T L olarak, e, bu ürün bize gelecek. Yani AliExpress'e yüz yirmi beş T L ödeme yaptıktan sonra ürününüz P T T'ye geliyor. P T T'ye geldikten sonra bir de yirmi dokuz T L P T T'ye ödeme yapmanız gerekiyor. Bu şekilde hesaplamalarınızı yaparsanız daha doğru olur. İşte bazı arkadaşlarım sadece buranın, e, yüz yirmi beş T L olduğuna bakarak işte bu ürünün bana, e, son fiyatı, net fiyatı yüz yirmi beş T L olarak hesaplıyor. Ama bu şekilde olmuyor. E, Türkiye'ye geldikten sonraki fiyatları da eklemeniz gerekiyor. Yani bu ürün ortalama olarak size yüz altmış T L, yüz altmış beş T L'ye gelecektir. E, bu işlemleri bu şekilde yapmanız gerekiyor. Yine de bundan bir şey anlamadıysanız yurt dışından ürün getirme diye bir videomuz var. Onu da hemen kartlardan bulabilirsiniz. E, o şekilde hesaplamalarınızı yapabilirsiniz. Arkadaşlar AliExpress hakkında, e, bir düşünceniz, bir yorumunuz varsa hemen aşağıda belirtmeyi unutmayın. Bugün AliExpress'in ne olduğu hakkında, e, bilgiler verdik. E, başlıklarımız şu şekildeydi. AliExpress nedir? AliExpress'e nasıl kayıt olabiliriz? AliExpress güvenilir mi? Gümrük vergileri hakkında bilgiler vererek videomuzu bitiriyoruz. E, bu videomuzu beğendiyseniz videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmazsanız bizler için yeterlidir. Bunun dışında bir sorununuz, bir sıkıntınız varsa kesinlikle hemen aşağıda belirttiğimiz web sitesinden bizlere sorarsanız, e, oradan sizlere hemen yardımcı olmak için elimizden geleni yapacağız. Bugünlük de bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.